Hatıramız olsun.
Ben de alıyorum hocam.
Ama oradan iyi olmaz canım. Oradan oradan iyi olmaz. Yani şöyle.
Boyum küçük diye şuraya Ama şey, bayan vardı ya, o yüzden rahatsız etmek istemedim.
Hayır. Olmuşken düzgün olsun. Yok yok olsun. Aha, sırayla.
Sırayla.
Çekiyorum. Tamam.
Teşekkür ederiz. Gökalp, birlikte bir fotoğraf alalım, sonra sorulara devam edelim. Evet, estağfurullah.
Şimdi sırayla.
Evet, şöyle alalım.
Ben önce.
Çekiyorum. Tamam.
Dik alsaydınız.
Gençler mi?
Ha, öyle çekelim. Teşekkürler. Ben hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Tecrübelerini paylaştılar. Ben yan dal yaparken de hocamızı kongrelerde, Pediatrik Hematoloji Derneği'nin yönetim kurulunda, THD'nin yönetim kurulunda tabii ki çok büyük emek var. O yüzden sizlerin huzurunda tekrardan hem hocamıza hem de arkadaşımız Betül'e teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tecrübelerini paylaştılar. Şimdi soru cevap merak ettikleriniz, ilik nakli olan Ali Hanım'ız ve annesi de bu konudaki fikirlerini paylaşabilir. Burası hani gerçekten birebir aklınıza takılan ne varsa sormanız için çok güzel bir platform. Hocalarımıza sorularınızı sorabilirsiniz. Bekliyoruz. Evet, Derya'nın annesi sormak ister misiniz?
Tarafa da gidiyorum istersen.
Bence sorun.
Şu an aklıma gelmiyor valla.
Yok, kafanıza takılan. Hocamızın söylediği konu çok önemliydi. Yani akraba içi, işte kardeşi uydu uymadı. Biz lösemili hastalarımızda da bunu yaşıyoruz. Yani 10 tane kardeşi var hocam. Dediğiniz gibi hiç uymayabiliyor. İşte geçen hafta bir tane kardeş var, tam uyumlu. Hani o yüzden uymadığı zaman da ne yapacağız? Tabii ki hastalık önemli olduğunda kök hücre bankası aslında Türk Kök'e de herkesin burada çevrenizdekilere de farkındalık yaratmak adına kök hücre bağışı çok kıymetli bir şey. Ve ülkemizde de akraba evliliğinde çok sık olması nedeniyle uyum sağlanabiliyor ve tam uyumlu olduğunda hocalarımızın da bahsettiği gibi başarı şansı çok yüksek.
Avantaj.
Ve 7 yaş sınırı tekrar hatırlattınız hocam. Teşekkür ederiz. Sonuçta tecrübeler çok kıymetli. Dünyada da ülkemizde de ve Türkiye'nin ne kadar bu konuda başarılı olduğunu da gördük.
Çok iyi.
Burada önemli olan ne? İşte düzenli transfüzyon, şelasyon dediğimiz demir atılımına uymak ve uygun donör olan kişilerde, çocuklarda da nakil süreci tabii ki çok kolay değil. Burada artık aile karar verecek ama Türkiye'nin durumu ve başarısı ortada. Alihan'ın annesini dinlemek istiyorum ben. Tecrübenizi bir paylaşır mısınız? Sizi alalım böyle.
Gel lan sen de.
Evet. Hadi gel Alihan. Bir alkış Alihan. Kutluyorum sizi.
Evet, elimden geldi ya.
Gerçekten anneniz o kadar her an o kadar güçlüydü ki ve biz her zaman onların yanındaydık. Dernek olarak her zaman elimizden geleni yapmaya çalıştık. Sizi tekrar kutluyorum.
Tebrik ederiz. Tebrik ediyorum.
İsmini değiştirdik. Alihan değil, Savaş.
<laughs>
Çok savaşlı.
Çok sağ olun.
Savaşçı.
Mikrofonumuzu annesi nakil sürecine çok kolay karar vermemişti aslında.
Evet.
Bir anlatır mısınız? Mikrofon arkadaşlar.
Hocam el mikrofonu
Ha, tamam, siz anlatın, tamam.
Tam sıkıntı yok,
Takılacak bir şey yok. Elinde tutarsın.
Ben de
tutabilirim.
Evet.
Şimdi çok heyecanlıyım. İlk defa böyle konuşuyorum. Biz buna birden karar verdik. Önce Elif Hoca ile konuştuk. Yani zaten Elif Hoca ve ekibi bize destek çıkmasaydı maddi manevi her koşulda ben üstesinden gelemezdim. Ama bütün annelere tavsiye ediyorum. Çok zor günler yaşadık. Hani çok sıkıntılı dönemler yaşadık. Ama şükürler olsun atlattık. 2 senemizi dolduracağız Eylül ayında. Şükürler olsun. Ama gerçekten hani herkese tavsiye ediyorum. Korkmasınlar. Çocuklarının peşinden gitsinler ve inansınlar. Başaracaklar. Biz başardık. Darısı hayırlı olsun. Ama önce doktorlarımız sayesinde, Elif Hoca ve Memorial'daki Müge Hoca sayesinde, ekibi sayesinde. Yani Allah herkesten razı olsun ve Allah yokluğunuzu aratmasın hepinizi.
saygılar.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum size.
Ala nasıl gidiyor hayat?
Kusurum varsa affola.
<laughs> İyisin.
Estağfurullah.
Değil mi? Her şey yolunda.
Sana konuş.
Ne olacaksın, karar verdin mi Alihan?
Savaşçı.
Savaşçı öyle mi? Hadi bakalım, hep böyle inşallah okul hayatında da başarıyla, sağlıkla tamamlansın hep bir ömür boyu.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Evet, soru, katkı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz anneciğim.
Öncelikle merhaba hocam.
Sağ olun.
Sizde bir Elif hocam galiba çok teşekkür ediyorum. Ömer 8 yaşında talasemi hastası, Mece. Bu kardeşleri zaten. Demir bayağı yüksek. Biz nakliye olarak düşünüyoruz. Hele yaptık. Ben bir de kardeşi %100 olumlu oldu. Ama ben taşıyıcı, bir de kardeşi taşıyıcı.
Fark etmez. En azından taşıyıcı olacak.
Fark etmez. Olur mu olmaz mı?
Olur.
Olur.
Onu soru soruyorum. Başka bir şey yok.
Taşıyıcı yeter.
Taşıyıcı.
Sana kan veriliyor mu?
Evet.
Sana kan veriliyor mu?
Yok yok.
Gördüm.
Ben almıyorum.
Tamam işte o da öyle olur.
Sıkıntı yok.
Hayatına devam edecek.
Olur.
Tabii normal hayata devam. Taşıyıcılık hastalık değil.
Peki şu anda demir bayağı yüksek. 3700. Ameliyat olacak mı yoksa da aşağıya düşmesi lazım?
Yaptırır mısın peki sonra?
Evet, evet.
Splenektomi yapıldı.
Tabii. Desferoksamin
Uzun süre desferoksamin sonrası bir karaciğer transaminazlarında yükseklik oldu. Kullanamadı. Şimdi deferipron'a geçtik. Deferipron'la bir miktar düştü. Ama deferasiroks kullanamadığı bir dönem oldu.
Ya direkt nakle gidelim.
8 ay önce bayağı yüremiyor. Zaten süper haberim var mı?
Evet. Evet. Şu an
Fizik tedavi girdik. Fizik tedavi çok iyi olmadı. Yani faydası olmadı. Onlar demir mi alakası?
kas güçsüzlüğü vardı biraz tabii ki.
Kas, aynı kas var.
Onunla ilgili bakıldı. Nöroloji tarafından değerlendirildi.
Gel bakalım.
EMG'si yapıldı.
Bak geçti acaba dur burada geçmiş birdenmiş yani.
Evet ama hiçbir şey nörolojik ve kasla ilgili.
Hoş geldin. Nasılsın abi, iyi misin? Everything is okay for you?
Diyaloğu çok iyi ya. Ben mi?
Merhaba. Tamam. Ne oldu senin?
Bayıldım.
Ne gidiyor? Karnın mı ağrıyor?
Karnı küçüldü ama değil mi ameliyat sonrası?
Çok yakışıklı ama bu ya.
Evet, evet.
Saçlar.
Çok zeki.
Bakın.
İnşallah şifa versin.
Çek, çok güzel.
Evet, inşallah iyi olacak.
Bunu çek yapmak lazım.
Bizim çok bir şansımız
Niye?
%100.
%100 oldu.
Nakle giden ne var bir bakmak lazım.
Hala
Ne güzel, çok
Karaciğeri
aynı.
şanslı.
falan görmek lazım.
Transaminazlarında
İşte karaciğeri görmek lazım.
Kardeş kaç yaşında?
Kardeş 16 yaşında.
Çünkü bunda iyi gelmiş.
Ben de %100, kardeşi %100.
Bakarız.
Doktor dedi kardeşi daha iyi.
Evet.
O
Evet.
Kardeşten yaparız.
kardeşinden yaparız.
Evet.
Duydun mu Ömer?
Hadi bakalım.
İstiyor mu?
Ha, teşekkür ederim.
Kendi istiyor mu?
İstiyor istiyor.
İstiyor mu?
Kurtulmak istiyor.
Bence
Aynen.
genellikle çocukken hepatit falan geçiriyor.
Çünkü soruyor baba ne zaman
Olabilir.
Muhtemelen.
ameliyat yapacak, kurtulmak istiyor.
Ne zaman istiyorsun?
O yüzden zorlanıyor.
Ne zaman olacaksın?
Hemen.
Hemen.
Ya.
Yakın zamanda. Kıyamam ben ona.
Teşekkürler hocam, sağ olasın.
İyi olsun.
Evet, en çok ailelerin kafasına takılan kardeşten olmazsa işte diğer bankalarla ilgili sıkıntı olur mu diye. Hani onu da siz güzelce açıkladınız hocam.
%70'e kadar bulursak ne mutlu.
Ya önemli olan o uyum. Orada hocamızın açtığı gibi yani bütün o HLA'larına bakıyoruz ya. Oradaki uyum önemli. Dediğim gibi kardeşten hiç uymayan da olabiliyor.
Evet. Bu bir tane.
Bu açıdan uyuma bakmadan mümkün değil.
Bizim yurt dışından çıktı %100 hocam.
Efendim?
Bizim yurt dışındaydı
Yurt dışından %100.
Evet.
%100, evet.
Yurt dışı.
Hangi ülke?
Hangi ülkeydi?
Almanya mı?
Orayı sormadım hocaya ama.
Ülke
Almanya'dır genelde DKM.
Genellikle Almanya'da yaşayan Türklerle
Almanya'dan çok çıkıyor değil mi?
Evet, sormadım ama
Almanya'da.
DKM'den çıkıyor çok.
yani bizim %100 yurt dışında,
DKM ya orası.
Evet.
evet.
Orada Türk çok olduğu için Almanya'dan buluyoruz.
Evet, Şebnem'in Almanya'ydı.
Evet, Almanya'dan çok çıkıyor, doğru.
Almanya'dan çok fazla çıkıyor.
Doğru.
Sonuçta çok önemli bir zaman periyodundasınız çoğunuz. 20-30 sene önceye nazaran.
Evet.
Bundan faydalanın. Şimdi tecrübe çok fazla, altyapılar çok iyi.
Kaç yaşında Ömer?
Boş yere bekleyip çocuklarınızın rengini soldurmayın.
Ömer kaç yaşında?
Ben size söyleyeyim.
Hocam da bir şey söylerse.
Bir de hocam bazı hastalarımızda şey oluyor.
Başka soru yok.
Bu işte ilik nakli sonrası işte infertilite sorunu olur mu? Yani bu konu işte onunla ilgili biraz.
Olabiliyor. Yok, onlar oluyor. Eğer aileler istiyorsa onunla ilgili çalışma yapılıyor.
Çok.
Evet.
Bu Türkiye'de de yeni yeni iyi gelişen bir konu. Özellikle puberte döneminde olan hastalar ve kızlar, bayanlar için, erkekler için de yumurta dondurma işlemleri yapılabiliyor.
Yumurta dondurma dediğimiz, yani infertilite kısırlık demek.
Söyle.
Hani böyle bir yan etkisi olur mu diye özellikle adolesan döneminde sanıyorum.
Tabii tabii bak aklı içinde ne varsa hepsini sor. Hiç çekinmeden.
Eskiye nazaran daha iyi ama o daha gelişecek bir konu.
Evet.
Değil mi?
Sen
Daha iyi.
Evet.
Yani şöyle, buluğ çağına erdiyse çocuk, kız çocuklardan yumurta, erkek çocuklardan sperm dondurularak ileride tüp bebek yöntemiyle çocuk sahibi olabiliyorlar.
dur şimdi için
Evet, bunu da paylaşmak istedim çünkü bize çok soru geliyor.
şey soru sormak istiyor.
Evet.
Hocam aslında ben de düşünüyorum ama hiç cesaret edemedik. Yani kafamda çünkü şu anda Yakup 5 yaşında.
Evet. Sizin kaç yaşında oldu şimdi? 5 yaşında, evet.
Evet ama
Niye cesaret edemedin merak ettim.
Daha çok büyük değil.
ya bilemiyorum. Zaten ilk hastamı öğrendiğimden beri Elif Hoca bilir.
Bence bilgi eksikliği yani.
Evet, siz evet baştan beri hani kabullenme, o kabul durumuna geçmekte çok zorlandı ama hayatımızda tabii ki hani artık olan olmuş,
Evet, evet.
Ama hastalık bitiyor işte ya.
burada önemli olan kabul ettikten sonra çocuğumuz ve bizim için daha iyisi nedir, ne yapmak gerekir ona karar vermek.
Çok önemli.
Çünkü reddetme şansımız yok, bu gerçek.
Evet. Yaşı ilerledikçe de görüyorum hani kendi yaşıtları gibi gelişmiyor. Hani çok fark var.
Evet.
Veya ben biraz daha şey kuşkucu davranıyorum.
O yüzden.
<laughs> Olabilirim herhalde.
Başka çocuğunuz var mı?
Evet, iki tane daha çocuğum var. Herhalde ya da onlarla evet kıyaslayabilirim
Onlar sağlıklı.
Dokularına baktınız mı?
orada.
HLA doku tiplendirmesi
Efendim?
Evet, hocanın dediğini yaptınız.
Dokuları benim diğer iki çocuğumun birebir birbirine uyum sağladı ama bizim hiç kimse hani akraba, ailede hepsine baktırdık Yakup'la şey yok,
Çok enteresan. Bazen böyle oluyor işte yani.
Evet, ama tarama tabii olabilir.
bulamadık.
Orada annenin karar, ailenin karar vermesi çok önemli.
Hı hı.
Bu toplantı konuda
Aslında biz İlk Bankası'na başvurmak ne olacaksa olsun.
Siz değil de bizim üzerimizden ya da ilgili merkez.
biz tarama başlatalım, ondan sonra karar verin o zaman, değil
Hı hı.
Ve ondan sonra
mi hocam?
Tamam.
işinizi bitirin.
Hı hı.
Yani her şey bulunsun diye olsun. Ondan sonra bu arada hem bilgi sahibi olun. Bizim gibi merkezlerin, ya bütün merkezler çok iyi yani hangisine gidersiniz bilemem ama şu var yani merkezlerden birini seçip onunla beraber yola çıkın ki
Ya şöyle daha hani ya bu konuda pek herhangi bir bilgim yok. Yani onu da Elif hocamıza danışacağız. Hani bunu şey yaparken.
İşte hocalarımız burada, o yüzden başarıyı da anlattılar. Burada taramayı başlatırız. Oradan sonrasını değil mi hocam?
taramayı eğer diyelim ki bize gelirseniz biz zaten taramayı Nursen Hanım hemen başlatıyor.
Tarama burada yapılıyor ama değil mi hocam?
Tabii tabii, kan veriyorsunuz.
Burada Türkiye'de kan verip şey yapıyor.
Ha, tamam.
Zaten markanız.
Miyim?
Tamam, bir sonraki kongремizde o zaman
Şimdi hangi nakil merkezi yapacaksa nakili orada taramayı
Tamam.
Tabii.
yaptırmak gerekiyor.
Çekinme.
Tabii.
İçinden ne geliyorsa
daha şey
HLA
sor, et.
Biz zaten o şekilde planlıyoruz, evet.
daha okula başlamamış ya, en azından çocuk rahat bir şekilde okuluna gitsin.
Evet. Tabii inşallah Rabbim herkese şifa versin. Böyle şansı olan çocuklarımız için de o konuda hani kararlı olmak lazım. Doğru merkezde, tecrübeli merkezde dediğim gibi karar verip yürümek lazım. Sonuçta bizler hani belli bir ömür de biçilmiş. Doktorlar da hani elinden geleni yapıyor ama bir yere kadar şifa ve kader olayına da inanmak lazım.
Artık Türkiye'de tecrübesiz merkez kalmadı.
Yok, o konuda zaten
Yeni kurulanlardan belki bir iki tane olabilir ama hepsi tecrübeli, iyi altyapılara sahip.
Evet.
Özel hastanelerde bu nakil işinin başlaması Türkiye'ye önemli katkı sağladı gerçekten. Memorial grubu da bu konuda çok iyi merkezlerden biri. Ama ben dürüstçe söylüyorum, başlangıçtan beri varım bu işin içinde. Arkadaşlarımızın hepsi çok iyiler.
Bireysel başarı değil mi? Yani bireysel tecrübe aslında, yani insanın ihtisas yaptığı bir hekimin de başarısı ona bağlı. Ne kadar çok hasta görürseniz o kadar çok tecrübeli oluyorsunuz. Hani burada dediğiniz gibi tabii ki altyapı çok önemli. Hocamızın dediği HEPA filtre ki enfeksiyonlardan kaybetme riskimiz çok oluyor ki bir insanın da ömrü varsa her türlü tedbire rağmen Alihan'da onu yaşadık. Yani o kadar hani komplikasyon da yaşadı ama çok şükür başarıyla tamamladı. O yüzden merkezin dediği gibi altyapısı hocamızın, yapan kişinin tecrübesi ve annelerin motivasyonu.
Altyapı çok önemli. Ekip önemli, tecrübe.
Ben bunu lösemili
Çok önemli.
İnanacak.
hastalarımızda da görüyorum.
Çok önemli.
İnanmak, iyi düşünmek, çünkü zihin de çok önemli. Zaten gereken bütün hastalara yapılıyor ama burada bireysel farklılıklar, yani kötüyü düşünmemek. Biz zaten gerekeni yapıyoruz.
Bak bura çok önemli.
Ben buna çok inanıyorum.
Elif Hoca'nın dediği çok önemli.
Bu çok kritik.
Kötü kötü gelirseniz başınıza gelir derler ya, öyle oluyor. Yani çok sakınan göze
Evet, evet, evet.
Evet.
çok batar. Şunu soruyorum ben hastalara böyle dendiği zaman. Sen uçağa biniyor musun? Biniyorum rahat. Uçak düşüyor mu? Düşebilir değil mi? Milyonda bir de olsun. Bize soruyorlar komplikasyon çıkıyor mu? Çıkabiliyor. Ama hangi hastada olduğunu rutin hastalarda biz de önden bilemiyoruz. Yaptığımız iş aynı. Gemi yapar gibi standart işleri yapıyoruz. Ama aynı standart tedaviler kiminde %100 başarı veriyor, kiminde bazen kaybediyoruz, onu söyleyeyim. Ama genelde sonuçları gördünüz. %95 başarı, daha ne olsun. Bu %60'lardan geliyor bakın benim başladığım dönemde.
Tabii siz iki süreci de görmüşsünüz.
O
Biz de
Ben gördüm, yaşadım.
kadar risk sağlıklı kişilerde de var hocam.
Evet.
%95 ne demek?
Evet.
tabii ki. Onun için
Ben %50-60'ları yaşadım.
Yani bizim
Düşünün nereden nereye
Vallahi yaşasın.
kan günümüz 4 Haziran o zaman.
geldik. Çok şükür ülkemizin altyapısı ve başarı, tecrübe ve
Evet.
Mükemmel yani çok.
sağlık ordumuz. Yani hocam ekip sadece
İnşallah.
Ama bak kararsızlığın geçti.
dediğiniz gibi hekim, yani hemşire ekibi
<laughs>
Ya hayır, ben zaten Yakup'un hasta ilk duyduğum günden beri hep aynı yani.
her konuda. Anne hep öyleydi.
Evet.
Siz ne zaman pozitif düşüneceksiniz bu işler yoluna girecek.
O zaman bize gelin o zaman,
Lütfen.
Evet. Bu kesin.
öyle diyelim.
Bunu hep söylüyoruz bak.
<laughs> Pozitif olmadan gelme.
Evet, evet. İyi düşünelim, iyi olsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi ol.
Tüm katılımcılara. Hep birlikte bir aile fotoğrafı alalım. Bugünün anısına.
Evet, güzel.
Güzel olur.
Başka bir sunumda kullanırsın.
İnşallah.
Çok güzel olur.
Aynen. Her yıl böyle güzel hani birlikte buluşmak dileğiyle.
Bence çok başarılı oldu. Senin adına da. Tebrikler vallahi.
Evet hocam.
Bravo.
Ya ne kadar güzel işler yapıyorsunuz.
Vallahi bravo.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Kutluyorum.
Sağ olun hocam. İyi ki varsınız.
Ben Almanya anladım. Demek ki bu okulu
Ben çekerim ben.
Ben biliyordum.
benim.
Evet, evet.
Harika. Çok iyi. Harika.
Elif hocam siz de geçin ama. Ay ben geçeyim öne geç.
Yok gelecek.
<laughs> O yeşil bile geçmişsin ya.
Alır mı herkese?
<laughs> Şöyle yapalım. Evet.
Şimdi
Nereye? Bir dakika. Önce ortaya bakalım.
önce ortaya bakın.
Evet.
Elif Hoca aynı zamanda sosyal Bir saniye. Fenomeni. Bir saniye şu kutularda. Tamam. Herkesi çekiyor değil mi?
Cihan ortaya geç istersen.
Görüyor.
Tamam. Çekiyorum.
Evet.
Tekrar. Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Teşekkürler.
İyi hafta sonları, sağlıkla kalın.
Evet. Hekim de hastanın ağırlığını iyileştiği güzel bir şeydi.
Gel gel.
Gerçekten yürekten. O kadar güzel anlatıyor.
Ay yok artık.
Gerçekten, gerçekten hocam.
Resim olarak alalım arkadaşlar. Nilgün.
Hala
Bizim ekip de bir alalım. Cihan sen de gel. Bir arkadaşımızı da çektirelim. Sen de gel. Bir arkadaşımızı da çektirelim.
Belli ama çok güzel geçiyor hocam.
Alayım. Hep birlikte İstanbul, Şişli Memorial. Yani Gökalp seni de bir alalım mı? Gel. Bir ekip olarak.
Gökalp gel bakayım Bu çocuğu yetiştirelim ayrıca.
Gel, gel.
Değil mi hocam? Çok
Evet.
Çok tatlı bir çocuk.
çok çok güzeldi.
Biz de çok seviyoruz.
Ben çok seviyorum.
Çok sessiz, sakin bir çocuk.
Evet.
Şöyle yukarı alalım.
Ve panik olmadan işini çok güzel yapıyor.
Şöyle sen biraz teşekkür.
Cihan da bizim gönüllü sosyal medya, herkes gönüllü çalışıyor hocam.
Bravo.
Çekiyorum. Herkes hazır mı?
Allah çektirmesin.
Dur Burcu bir dakika canım. Tamam. Tamam mı? Evet. Çektim.
Asiye ne oldu?
Aa bir dakika.
Gel.
Hocam gibi.
Bakmak hoşuma gitti. Güzel.
Bir daha bekleyin.
Gel gel.
Ay lütfen.
Olur mu?
Gel bu kadar.
Lütfen.
Gel canım. Gel yanımıza gel.
Çekiyorum.
Bozmayın. Musa sen telefondan şurada. Sen de gel Burcu.
Aa, evet, ben de sizi çekeyim.
Burcu gelsin, başka biri çeksin.
Tamam. Kim çekecek bakayım gençlerden?
Çekebilir mi biri?
Fotoğraf anne çekebilir.
Kaan. Anne çok çok anne gerçekten o kadar soğukkanlıydı ki.
Evet.
Tamamen kapat.
Ya kaldı böyle.
Tamamen kapat.
Yavuz.
Teşekkür
Teşekkür
Bravo.
ederim.
ederiz.
Tamam, atarlar bize.
Atalım.
Atarlar atarlar. Evet. Ağzınıza sağlık, emeğinize. İstanbul'dan geldiniz.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Çok kırmadınız. Gerçekten teşekkür ederim.
Müthişti. Çok güzel.
Katkılarınız için. Evet. Ben özellikle